Yüz binlerce kelime döker, mutasavvuf olursun. Yüz binlerce süslü kelimeler dökersin. Ancak bir mutasavvuf olursun. Bana yüz binlerce aklından dökülen kelimeleri dökme. Düşünüp düşünüp yazdığını şiir olarak görme. Okumuyorum. Yok. Çık semaya, dilinden ne geliyorsa onu oku bana. Yolda yürürken dilinden ne geliyorsa onu oku bana. Bana başkasının yazdığını da okuma. O da aşk değil. Benim duygularımı anlatıyor. Hiçbir kimse, hiçbir kimsenin duygusunu anlatamaz. Hiç kimse bir başkası gibi öpemez çünkü. Bakamaz, süzemez, yapamaz. İsmail gibi kimse bakamaz bana. İsmail'in bakışı kendine aittir. Yok. Hiç kimse İsmail olmaz. Bitti. Sebep kendine münhasır. Sevgisi, aşkı, muhabbeti, bağlılığı, bakışı kendine münhasır. Kendine münhasır. İdris İsmail olmaya çalışmayacak, İsmail İdris olmaya çalışmayacak. Hepsi kendine münhasır. Yaşadığı kendine münhasır. Sen ona bakarsın ya böyle aşık mı olur dersin. O aşkın dibini yaşıyordur ama. Sen bilemezsin. O yüzden hiçbir mana, hiçbir zaman tam teşekküllü kelimeye dökülmez. Mümkün değil. Bir damla gözyaşının anlattığını binlerce cilt olsa ifade edemez. Bir damla gözyaşı, bir hareket, bir mimik, bir mimik, küçücük bir dudak titreyişi binlerce cilde bedeldir. Anlatamaz onu.